Sana kaç defa söyledim haber vermeden gelme diye.
Hello.
Hi Elizabeth, it's me.
Hi. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Oğlumuz çok heyecanlı. Az önce yattı. Sabah havaalanına birlikte gideceğiz. Öyle serpildi ki bir görsen.
Görelim bakalım. Can'ı uçağa teslim edince arar mısın?
Ararım. Merak etme. Murat.
Efendim?
Bilmeni istediğim bir şey var. Seni özleyen yalnızca Can değil. Ben de. Ben de çok özledim. Belki bir gün
Bilemiyorum. Her şey daha çok yeni. İkimiz için de.
hayatına giren biri oldu mu? Neden sustun?
Şaşırdım.
Beni affettin mi Murat?
Bunları konuşmaya hazır değilim. Lütfen anla. İyi geceler.
Çok güzelsin. Beni deli ettin kendine.
Delirmen işe yaramıyor. Aklım başka yerde.
Doğru.
Kemal yüzünden mi?
Evet o.
Korkma. Kimse bir şey bulamaz.
Jandarma işin peşini bırakmaz. Kokuyu aldı bir sefer.
Ne kokusu? Ne kokusu ha? Söyle hadi, ne kokusu?
Ne olduğunu biliyorsun. İkimiz de biliyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Neden aramadın?
Aramam mı gerekiyordu?
Beklemiştim.
Keşke beklemeseydin.
Neden beklediğimi biliyorsun.
Boşuna Zeliha.
Boşuna mı?
Evet, bunu diyorum. Aynen bu.
Yapma Kemal.
Zaten bir şey yapmadım. Duygularına karşılık mı verdim? Sana umut mu verdim? Söylesene, ne yaptım?
Allah kahretsin. Aklım fikrim hep sende.
Bu benim suçum değil. Yüzüme bak. Yüzüme bak. Bu durumu sen yarattın Zeliha. Sen kendi içinde kendi kendine bir ben yarattın. Benle hiç ilgisi olmayan bir ben. Sonra tuttun ona aşık oldun. Şimdi de benden bu aşkın hesabını soruyorsun. Yanlış bir aşk bu Zeliha. Ve yanlış bir hesap.
Denesek ne kaybederiz? Ortalık bayram yerine döner. Bu kan davası beş dakikada biter. Hiç değilse bir denesek.
Aşk denenmez. Vardır veya yoktur. Ben sana aşık değilim. Ben senin hiçbir şeyin değilim.
Olabilirdin.
İmkansız. Hem zaten ben evlendim.
Zaten ne? Evlendin mi?
Benden kurtulmaya bak Zeliha. Benden ve adını aşk koyduğun o saçmalıktan kurtulmaya bak.
Haklısın Kemal. Çok haklısın. Hem de öyle haklısın ki. Sadece ikimiz biliyoruz Ökkeş. Sadece sen ve ben.
Yakında başkaları da bilecek.
Hiç kimse bilmez, bilemez. Çeneni kapa yeter. Korkup bir saçmalık yapmazsın değil mi Ökkeş?
Hayır, elbette yapmam.
Sana güvenebilir miyim Ökkeş?
Bana güven. Senin için her şeyi yaparım.
Efer beni gurbetiye beke.